Alya hiçbir zaman kolay bir kadın olmadı. Hep zordu.
Lütfen. Bak senden nefret etmek istemiyorum.
Ben Albora'nın başı olmak istiyorum Cihan. Vazgeçmedim.
Vazgeçme. Savaş. Sana da savaşmak yakışır.
Uzak Şehir yeni bölümünde Cihan, kardeşi Boran için söz verdiği gibi canını ortaya koyarak herkesin beklemediği bir fedakarlık yaptı. Ne olursa olsun Boran'ı korumaktan çekinmeyen Cihan'ın bu davranışı hikayenin tüm akışını yeniden şekillendirecek. Ancak Boran'ın kaderi değişmiş görünse de işler sandığı kadar kolay ilerlemeyecek. Boran'ın hapse girmesi artık kesinleşmiş durumda fakat Ecmel'in sakladığı büyük sırrı ortaya çıkarma tehdidi Nedim'in tüm dengelerini bozacak. Nedim bu baskının altında kalarak Süleyman'ı Boran'ın öldürmediğine dair ifade vermek zorunda kalacak. Böylece Boran hiç beklemediği bir anda Ecmel'in hamlesi sayesinde özgürlüğüne kavuşacak. Fakat asıl soru burada başlıyor. Cihan onun uğruna hayatını tehlikeye attıktan sonra Boran geri adım atacak mı? Yoksa yine Alya ve Cihan'ın ilişkisine gölge düşürmek için baskı kurmaya devam edecek mi? Bu çatışma aile içindeki tüm dengeleri yeniden bozacak gibi görünüyor. Diğer tarafta uzun süredir kaçak yaşayan Boran kendisini göstererek hem kendi hayatını riske attı hem de Demir'in gözünün içine baka baka geri döndü. Demir'in intikam peşinde koşan yapısı bilinirken bu karşılaşmanın büyük bir fırtına yol açacağı baştan belliydi. Ayrıca Bulgarların da peşini bırakmaması Boran'ın dizide uzun süre kalamayacağına dair önemli bir işaret veriyor. Yaşananlardan sonra Alya ve Cihan'ın artık konakta kalması mümkün olmayacak. İkili tüm baskılardan uzaklaşmak için evi terk ederek yeni bir yaşam alanına geçecek. Konağın içindeki dengeler ise tamamen değişecek. Zerrin'in Demir'den boşanma kararı yaklaşırken bebek meselesinin duyulmasıyla Sadakat'in Zerrin'i konağa yerleştirmesi büyük bir şok etkisi yaratacak. Çünkü Zerrin'in karnındaki bebek Alboraların geleceği olarak görülecek ve aile içindeki tüm hesapları alt üst edecek. Yeni bölümde hem aile bağlarının sınandığı hem de geçmişin gölgelerinin herkesi takip ettiği bir hikaye izleyiciyi bekliyor.